Sevgili kardeşlerim, sevgili Oğlak burçlarının şansını versin. Yüzde yüz gerçekleri veriyorum sevgili kardeşlerim. Senin, sizlerin şansını versin. Beni izleyenin pozitiflerin gelmesine, negatiflerin dağa taşa gitmesine kardeşlerim. Sevgili Selma hoş geldin sen de. Sevgili kardeşlerim, canlı yapıyorum şimdi. Oğlak Burcu'nda yapıyorum. Sevgili Oğlak Burçlarının şansını versin. Haftalık burcunuzu yapıyorum. Sevgili kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım, sizin için yapıyorum. Sevgili Oğlak Burçları, Yay burcundan bir mutlu haber alabilirsin. Kız kardeşin olur, kızın olur. Mükemmel bir müjde verecek, inanamayacak. Oğlak Burçları hayatı biraz problemleri vardı. Sırtına yüklendin, yüklendin. Sırt problem de olabilir, ağrı problemleri olabilir. Problemler geldi, noktayı koyabilirsin, yüzleşebilirsin. Sağlığınıza şifalanabilirsin. Çok güzel verdi. Bir daha versin. Sevgili Oğlak Burçları, miras konularında biraz problemlerin varmış. Doğduğun, büyüdüğün yer olabilir. Yani çok güzel olacak Oğlak Burçlarının hayatı değişmeye başladı çünkü. Mükemmel olacak şu aralar. Yani çok güzel. Tatile gidebilirsin, doğduğun, büyüdüğün yere gidebilirsin. İş yeri, kariyeri çok güzel. Miras konuları geldi ama miras konularını halledebilirsin. Bir daha versin. Hayatınız nasıl olacak? Sevgili Oğlak Burçları, sağlığınız biraz problemli geldi. Problemlerinizden yüzleşebilirsin. Şu haftalarda şifalanabilirsin. Noktayı koyabilirsin. Çok güzel olacak. Bel problemi, göz probleminiz var. Biraz yani kontrol olmanızı tavsiye ederim. Yani biraz problemlerim var tabii ki. Ama inşallah Allah'ın izniyle şifalanmayı nasip etsin hepimize de. Çok güzel geldi Allah'ın izniyle. Sonumuz iyi olacak Allah'ın izniyle. Bir daha ve sana o noktayı veremedi. Sevgili Oğlak burçları, beni izleyenin pozitiflerin gelmesine, negatiflerinize dağa taşa gitmesine mükemmel kartını verdi. Yengeç burcundan bir müjde alabilirsin, ev alabilirsin, taşınabilirsin, hediye alabilirsin, araba alabilirsin. Yani çok güzel geldi. Bahçe içinde ev de olabilir. Oğlak burçları müjde geldi çünkü. Miras konularını problemleri varsa onlardan noktayı koyabilirsin. Bir daha versin iş yeri, kariyeri. Sevgili oğlaklarım, sevgili oğlak burçları, babanızdan veya patronunuzdan güzel bir haber gelebilir. Dış devletine probleminiz varsa, vize problemi, gelme gitme problemlerin varsa bitireceksin, çok güzel. Yani dış devletine problemlerin varsa bitireceksin, çok güzel kartın verdi. En büyük kartın verdi. Bir daha versin sonunuzu ağır noktayı veremedi.
Kalbi boş olanlar ruh ikizinizi bulabilirsin, evlenebilirsin ama hemen imza atmayınız. Sen onu tanı, aileler birbirlerini tanısınlar sevgili oğlak burçlarım. Çünkü biraz problem olabilir ileride. Aniden tanıştığımda iyi değil çünkü. Hemen imza atmayınız. Yine kendinize bırakıyorum tabii ki sevgili arkadaşlarım. Bir daha versin ağır noktayı veremedi sevgili oğlak burçlarının. İş yeri, kariyeri, zirveye tırmanışların çok güzel. Para akışın çok güzel. Ama biraz sağlığınıza dikkat edin. Göz problemi olabilir. Kontrol olmanızı tavsiye ederim. Bel problemi, diz problemi var biraz. Bunlarla yüzleşebilirsin. Çok güzel kartlarını inşallah dilediğiniz gibi olsun. Negatif var biraz. Negatifleriniz daha da aşağı gitmesine, pozitiflerinde gelmesine sevgili oğlak burçlarım. Bir daha ve ağır noktayı veremedi. Sağlığınızın sonu mükemmel olacak sağlığınızın, yani şifalanacağınız Allah'ın izniyle güzel kartını verdi. Güllük gülistanlık olacak. Çok güzel. Sevgili oğlaklarım, hoşça kalın, pozitifine kalın.